Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, Galatasaray maçını Cuma akşamı oynadı. Bugün günlerden cumartesi. Herkesin keyfi yerinde. Yerinde. Nasıl olmasın ki arkadaşlar? Galatasaray hiç kimsenin aklının ucundan geçirmediği bir şekilde gitti. Hatayspor'la 1-1 berabere kaldı. Şimdi artık düğün bayram başladı. Herkes şen, herkes şakrak, herkes mutlu, herkesin keyfi yerinde. İstedikleri oldu. Günlerdir kurmaya çalıştıkları yalı yapı tezgahının artık meyvelerini toplamaya başladılar. Daha daha durun, daha neler olacak? Evet, çok seviniyorlar, çok keyifliler, çok mutlular. Galatasaray 1-1 berabere kaldı. 2 puan kaybetti. Çok sevinçliler, çok mutlular. Çünkü çok istedikleri VAR skandalları devreye girdi ve tüm zamanların en büyük VAR operasyonu Galatasaray'a çekildi. Çok mutlular, çok keyifliler. Çünkü artık göz göre göre dünyanın hiçbir yerinde bile atlanmayacak bir penaltı pozisyonu herkes tarafından görüldü ama sadece iki kişi tarafından görülmedi. Bir sahadaki hakem, bir de VAR'da oturan Belçikalı şaibeli hakem arkadaşlar. Onlar tarafından görülmedi ve verilmedi. Eminiz ki Fırıldak ve ekibi bile görmüştür. Eminiz ki TFF'nin tarafsız büyük başkanı Galatasaray'ı doğramak için and içmiş. Hadi bakayım bana böyle meydan okuma, beni suçlama. Hadi bakayım şampiyon olsunlar da göreyim. Ben burada var olduğum sürece şampiyon olamayacaklar dercesine yapılan uygulamalar, yapılan puşluklar arkadaşlar. Şimdi bütün bunların üzerinden geçeceğiz. Sevinenler var. Galatasaray'a kalleşçe kaybettirilen puanlar var. Elbette Galatasaray biraz da tabii hatayı kendinde mutlaka arayacak. Şöyle hatayı kendinde arayacak. Bu kadar çok gol kaçmamalıydı. Bunlardan biri mutlaka ve mutlaka arkadaşlar 3 direk arasından içeri girmeliydi. Ki senin penaltının verilmeyeceği, senin gollerinin verilmeyeceği zaten bunlar tarafından çok net bir şekilde biliniyordu arkadaşlar. Ve ben şahsen hiçbirinde şaşırmadım. Şimdi her türlü mazereti, her türlü yakıştırmayı ve eleştiriyi yapabiliriz. Diyebiliriz ki işte sen Hatay'la oynuyorsun, neden Berkan'la başladın, dahi Kerem'le başlamadın, neden işte Batshuayi'yi kenarda tuttun, neden oyuncu değişikliklerini çok geç yaptın, neden sağ tarafa Jelert'i koyup Kaan'ı ortaya çekmedin, şunu yapmadın, bunu yapmadın. Evet arkadaşlar, Her türlü hata konuşulabilir. Çünkü vardır, yoktur, onu bilemeyiz. Sahaya sürülen 11 eleştirilebilir. Devamındaki 11 eleştirilebilir. Maçı bitiren 11 eleştirilebilir. Kaçan goller Yunus'tu, Barış'tı. Her türlü yakıştırma ve eleştiri yapılabilir. Bu goller nasıl kaçtı? Bunlar kaçmamalıydı diye çok şey söyleyebiliriz. Ama arkadaşlar hepsi kabul. Eyvallah. Bir futbol takımı gol de kaçırabilir. Gol de yiyebilir. En ummadık takım Galatasaray'ın yanılmıyorsam Avrupa'da UEFA şampiyonluğuna giden bir yolu vardı. O yolda arkadaşlar hiç unutmam bir Karabük maçı. Böyle neler kaçmıştı. Hadi onu boş verin. Karabük maçını falan boş verin de arkadaşlar Galatasaray Eyüp maçında neler kaçırdı? Neler? Yaklaşık 12 tane pozisyonu rakip takım kalecisi kurtardı ve kahraman oldu. İşte Kasımpaşa maçında tamam 3-0'dan yine maç 3-3'e geldi. Orada da Eyüp maçında da ne bileyim Kasımpaşa maçında da Oğuzhan Çakır isimli hakemin en büyük faktörlerinden biri olduğunu biliyoruz. Zaten Galatasaray'a puan kaybettirmek için dış güçlerin devreye girmesi lazım. Başka türlü olmuyor. Efendim kural. O zaman kurallar deniliyor ki kardeşim hakem tamam penaltı. Evet güzel. İşte bu ekranda gördüğünüz hareket penaltı. Tamam vermedi. Sen ne bok oynadın? Veya işte ilk yarıda ne oynadın? Öyle diyorlar. Veya ikinci yarıda oynadın da niye bu kadar golleri kaçırdın diyorlar. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu koyun cebinize. Sondan başlayalım. Burada %100 19. hafta Galatasaray'ın bir penaltısı verilmedi. Şimdi maç 0-0 iken böyle bir penaltı ya da 1-0 mıydı neydi o zaman işte o dakikalarda, yani penaltının verilmediği dakikalarda %100 eğer bu penaltı verilmiyorsa ben penaltının dakikasına şununa bakmaktan ziyade arkadaşlar niyete bakıyoruz. Bu penaltıyı vermeyen bir saha hakemi, bir VAR hakemi söz konusu olduğu zaman anlıyoruz ki bunlardan her türlü pislik, puşluk beklenecek. Şimdi Galatasaray efendim bu kadar gol kaçıyorsa o yüzden berabere kaldın, penaltıyı konuşmaya bile gerek yok diyorlar. O zaman bir hafta öncesine gidiyoruz. Galatasaray'ın kazandığı maça gidiyoruz arkadaşlar. O maçta da yine bir penaltılık pozisyon. 18. hafta Galatasaray'ın bir penaltısı daha verilmiyor. Hangi maçta verilmiyor? Başakşehir maçında. Galatasaray o maçı öyle ya da böyle kazandı. Arkadaşlar Futbol oyunu kurallar içerisinde oynanır. Kurallarda diyor ki bu hareket penaltı. Bu hareket de penaltı. Bunlar hepsi verilecek. Peki bitti mi? Bitmedi. 17. haftaya gidiyoruz. 17. haftada da Galatasaray'ın yine Göztepe maçında çok net bir penaltısı verilmiyor. Adam o Koray Günter denen oyuncu topla böyle oynuyor. Böyle topun yönünü değişiyor. Estek köstek. Oradan aradılar, buradan aradılar, buldular ve işi kapatıp gittiler. Devamını getiriyoruz. Adam yere attı kendini. Yere attı. Dediler ki kardeşim adam yere attı. Tabii ki elini oraya koyacak. Top da eline geliyorsa estek köstek dediler. Kapatıp gittiler. Ve arkadaşlar işin garip tarafına bakın ki hani yerde, eli yerde mecbur falan diyenler bu defa arkadaşlar Hataylı oyuncunun yerden kolunu kaldırıp topa adeta tokat atması ki 17. haftada gördünüz Koray Günter'in pozisyonunda topa böyle vuruyor. Efendim top diyor göğsünden gitti diyor. Ya Allah'tan korkun. Sizin utanmanız yok mu? Sizin hiç sıkılmanız yok mu? Dünyanın her yerinde bu hareket penaltıdır. Artık bunun sanası banası onu bunu yoktur. Galatasaray'ın burada ne oldu arkadaşlar? Penaltısı çalındı. Çalındı gitti. Çaldılar, hırsızlar çalıyorlar. Galatasaray'ın her şeyini çalmak için niyetlenmişler, and içmişler, yemin etmişler ve Galatasaray'ı bu sene şampiyon yapmayacağız diye kafaya takmışlar arkadaşlar. Bu dediğim gibi dünyanın her yerinde penaltıdır. O zaman sen bu penaltıyı niye vermedin? Ha, bu penaltıyı vermemenin manası, anlamı son derece açık, net. Bak kardeşim, ben sana bu hareketi vermiyorum penaltı. Bak bundan önceki bunu da vermiyorum. Bunu da vermiyorum diyor. Bunu da vermiyorum dedim. <clears throat> Şimdi Galatasaray hem Göztepe hem Başakşehir maçlarını kazandı. Kazandığı halde penaltıları verilmedi. Bu her zaman olmuyor. Demek ki sistemli bir şekilde karar almışlar Galatasaray. Ha bu arada diyeceksiniz ki verildi ya bir tane. Arkadaşlar hiç tartışmasız o da penaltı. O da penaltı. Ki onun çok daha hafifinin hafifinin Fenerbahçe maçlarında özellikle 40'lık Ceke tarafından kazanıldığını biliyoruz. <clears throat> Burada adam bodoslama giriyor. Ceke'ye şöyle bir diz dokunduruyorlar, dokundurmuyorlar. <clears throat> Hakem bekliyor. Düğüt çalıyor.
Şimdi çok net değil mi arkadaşlar? Bunun hiç su götürür, tartışılır bir yanı var mı? Yok. Diyeceksiniz ki ikide bir niye sağ tarafa bakıyorsun? Arkadaşlar, Ordu Spor'un 3. Ligde oynayan 52 Ordu Spor'un Osmaniye Spor'la maçı var. Maçın işte sonlarına doğru yaklaşılıyor. Ordu Spor 2-1 galip, kazanırsa lider olacak ve bundan sonra <clears throat> gruptan çıkma, yani şampiyon olma yolunda bayağı bir avantaj yakalayacak. Onun için ikide bir gözüm oraya kayıyor. Maçın galiba 95. dakikası, uzatmalar oynanıyor ve biraz sonra inşallah <laughs> 2-1 bitecek. O yüzden böyle sağ tarafa bakıyorum ya, sağ tarafa çekiyor ya kafa, ondan çekiyor arkadaşlar. Şimdi bunları gördük. Penaltı verilmiyor. Tüm zamanların, bakın arkadaşlar, bugüne kadar bu VAR geldiği günden beri, VAR geçen sene offside'ımsı, pardon hissiyatımsı penaltılar da verdi. Penaltılar da verdi. Ama hepsinde bir şey vardı. Ya öyledir, böyledir, işte odur, budur. Hepsi bir şekilde bir mazeretle verilenler verildi, verilmeyenler kapatıldı gitti. Ama bunun herhangi bir şekilde anlatılacak, anlayışla karşılanacak, hoşgörüyle karşılanacak bir tarafı yok arkadaşlar, yok. Çünkü neden yok? %100 penaltı. Dünyanın her yerinde penaltı. Çok açık, seçik, net penaltı. Şimdi bu penaltıyı vermiyorsan eğer mesajın açık. Ben bundan sonra kardeşim yalı yapı tezgahının kuralı gereği, talimatı gereği vermeyeceğim. VAR'da oturan hakem, bunu bir yerli hakem olsaydı arkadaşlar, bakın bana. Erkan Engin, hani geçen sene hissiyatımla penaltı verdim diyen Erkan Engin var ya, Fenerbahçeli Erkan Engin, Emre Malok, Onur Özütoprak, bunlar hangisi aklınıza geliyorsa bu penaltıyı verirdi. Bu penaltıyı verirdi. Şimdi anlıyoruz ki bir anda yalı yapı tezgahı yabancı hakem istiyoruz diye ortaya çıktılar. İstiyoruz dediler. MHK'ye paralel bir yapı kurdular. Danışma Üst Kurulu adı altında. Hemen o hafta karar aldılar yabancı hakem getirmek için. Ve gittiler Almanya, İngiltere, İspanya, İtalya, Hollanda, Fransa gibi doğru düzgün ülkeler arkadaşlar, ülkeler dururken bu arada oh be maçta 2-1 bitti, 3 puanı da aldı Orduspor.
<clears throat> Dururken arkadaşlar Belçika'dan, Belçika Ligi ne ki? Belçikalı hakemler ne ki? Ve arkadaşlar en önemlisi Anderlecht Genk maçında VAR'da oturan bu hakem kural hatası yapıyor. Maçın tekrarı söz konusu oluyor. Ama gelin görün ki bu skandal hakem Türkiye Ligi'nde arkadaşlar uygulanan yabancı VAR hakemlik sisteminin ilk kahramanı oluyor. İlk Galatasaray maçında Galatasaray'ı doğruyorlar. <clears throat> Bu kadar basit. Net bir şekilde Galatasaray'ı doğradılar. Tüm zamanların en rezil uygulaması. Şimdi bunun önüne geçebilecek, benim hakkım yendi kardeşim diyebileceğin bir mevki, bir makam var mı? Yok. Çünkü anlatacağım, bir başka sohbette anlatacağım. Kısa kısa sohbetler çekeceğim 20 dakika dolaylarında ve federasyon başkanının Galatasaray'ı şampiyon yapmamak için kapalı kapılar ardında neler yaptığını, ne talimatlar verdiğini açık seçik bir şekilde bunu konuştuğunu artık duyuyoruz. Herkes anlatıyor arkadaşlar. Bu arada tabii Galatasaray 2 puan kaybetti diye düğün bayram yapanlar var. Yalayıcılar, yıkayıcılar harekete geçtiler. Birilerini şimdiden şampiyon ilan ettiler bile. Her neyse. Şimdi biz orada değiliz. Biz tüm zamanların en skandal kararından, yani Galatasaray lehine verilmeyen şu aptalca, ahmakça bir şekilde üstü kapatılan penaltı hadisesinden söz ediyoruz. Şimdi arkadaşlar penaltıyı anlattık anlatabildiğimiz kadar. İşte verilmeyen pozisyonlar, Galatasaray lehine olanlar verilmedi. Şimdi gelelim arkadaşlar. Ha yok, buraya gelmeyelim. Bunu daha sonra anlatacağım size. Şimdi önce şu bir gazete başlıklarına hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Futbolda bazen böyle uyandırıcı maçlar olmalı denmiş. Okan Buruk da, futbolcular da bunu söylüyorlar. Cimbom dünyaları kaçırdı. Dikkat ederseniz arkadaşlar gazetede bakın penaltıyla ilgili o komik rezalet tüm zamanların en skandal penaltısıyla ilgili hiçbir şey yok. Olmaz. Olmamalı zaten. Şimdi burada ne diyor arkadaşlar? İlk yarı boşa geçti. Bu maç büyük bir ders oldu. Okan Buruk aynısını söylüyor. İlk yarıyı da işte hani nasıl bir kadroyla çıktın, neden böyle oldu, niçin böyle oldu? O senin bileceğin iş Okan Efendi. O zaman o kadroyla çıkmayacaktın. Devam ediyoruz. Aynı hatayı yaptı diyor.
Hatay, Hatay'ı yaptı. Geçen sene de Galatasaray Hatay'da 2-1 mağlup olmuştu. Orada da Galatasaray'ın Hatay maçında bu defa iki penaltısı verilmemişti arkadaşlar. Hakemler fark etmiyor. Orada da Bahattin Şimşek isimli bir hakemdi galiba. Fark etmiyor. Hakemlerin ismi değişiyor ama Galatasaray söz konusu olunca kararlar değişmiyor arkadaşlar. Ve orada da Galatasaray'ın Icardi'ye yapılan çok net iki penaltısı verilmemişti. Her neyse onları da geçtik arkadaşlar. Koyduk bir tarafa. Devam edelim. Aynı hatalar yine yapıldı diyor. Evet, ha burada da aynı hata diyor. Hata ise hata, vermiyorlar abi. Penaltı için yine isyan var diyor. Evet, penaltı için isyan var. Ama ne olacak? Atalan Üsküdar'ı geçti. Zaten istedikleri bu. Sen istersen her hafta isyan yap. Kıçını yırt. Ne fark eder ki? Adam vermeyecek. Vermeyeceğim diyor. Bitti. Bundan sonraki maçlarda da bak, Göztepe maçında verilmemiş, Başakşehir maçında verilmemiş, artı bu maçta verilmiyor. Dikkat edin. Şimdi o Göztepe maçında, Başakşehir maçında niye verilmiyor? Muhtemelen Galatasaray farkı 2'ye çıkarmış olacak. Rakip takım her an bir gol atabilir, beraberliği götürür umudu ortadan kalkmış olacak. Verirler mi? Aptal mı adamlar? Aldıkları talimat gereği çok net ve açık oynuyorlar. Burada da arkadaşlar işte penaltı isyanı falan filan geçelim. Galatasaray cepten yedi. Evet, bu başlık mantıklı bir başlık. Çünkü Galatasaray 8 puan öndeydi. Bu durumda ki artık biliyoruz ki maçtan 2 gün önce açıkladılar. Kelli felli yazarlar, yorumcular Fenerbahçe Adana Demirspor'a 4 atar, 5 atar diye karar verdiler. Demek ki böyle garantileri var. 4-5 atacak. Yani bugün Hatayspor eğer Galatasaray'dan puan alabiliyorsa neden Fenerbahçe'den Adana Demirspor puan almasın? Üstelik Fener'i yenen Beşiktaş'ı yendi bir de bunlar. Böyle de bir tablo var ama neyse, orada puan muan kaybettirmezler. Fener'i kazandırırlar. Yeter ki Galatasaray'a 2 puan daha yaklaşsın. Şimdi bununla ilgili de bir sohbetimiz var. Biz gazete başlıklarından devam edelim. Offside Saray ders alacağız. Evet, offside Galatasaray'ın 2-3 golü offside nedeniyle verilmedi. Ama biri çok enteresan. Moralimiz bozuldu. Tamam, bozulabilir. Bozulmasaydı. Hatayı düzeltmedi. Geçtik. Aslanın kabusu Hatay denmiş. Evet arkadaşlar, genelde Galatasaray Hatay'dan hiç bugüne kadar puan çıkaramamış. İlk defa bir puan çıkardı. İyi, eyvallah, ne diyelim.
Canımız sıkıldı ama lider biziz diye Okan Hoca'nın açıklaması var. Bununla ilgili biraz sonra geleceğim yine. Cimbom'a Hatay şoku. Evet, Hatay şoku Cimbom'a. Hatay şoku mu? Belçikalı hakem şoku mu? Sahadaki o Cihan Aydın mıydı? Cihan Aydın şoku mu? Onlar konuşulur, tartışılabilir. Hatayı kendinde ara. Evet, Galatasaray hatayı kendinde arayacak. Diyor ki sen tek devrede 5 tane 6 tane %1 milyon kaçırırsan penaltıya sığınma diyorlar. Ama oyun kurallar dahilinde oynanıyor. O zaman gol kaçıran takımın lehine olan hiçbir şey verilmeyecek demek ki yani. Tamam ya, öyle diyorlarsa öyledir yani. Aslan'dan acı fren denmiş. Rekor kırım kırıyordu. Yeni bir rekor kırmasına Hatay müsaade etmedi. Hatay bu yine hatayı kendinde ara demişler. Evet, arayacak. Galatasaray arasın hatayı kendinde. Aslan ofsayta düştü diye bir başka başlık görüyoruz değerli kardeşlerimiz. Aslan ofsayta düştü. Ve ummadık taş baş yardı. Evet, ummadık taş baş yardı. Osman Şener'in bir yazısı var. Rakibi küçümsersen bedelini ödersin. Bu da ayrıca ayrı bir gerçek. Ve Aslan ofsaytta kaldı. Galatasaray hakikaten biraz daha dikkatli olsaydı o pozisyonlarda atılan gollerde offside olmazdı. Ama bir tanesinde offside yok. Onu da VAR'daki hakemler, çizenler, onlar bunlar dediler ki seni zaten attığın bütün goller offside, bunu da bizden olsun, kontenjandan olsun dediler. Ve Galatasaray'ın bir golü yine VAR marifetiyle gitti. Ama bu penaltı gibi değil arkadaşlar. Topun da canı var demişler. Tamam, güzel, eyvallah. Ne diyor Rıdvan Dilmen Efendi arkadaşlar? Son 2 haftadır 11 puan geriden gelip çok kontrollü oynamadan kazanan bir Fenerbahçe. Allah'tan kork, 11 puan geriden gelmiş. Ulan maç fazlasıyla Galatasaray 11'e çıkarmış farkı. Normalde reel gerçek fark 8. 8 farkı Adana Demirspor'u da 4-0 yenecekmiş. Öyle söylüyor bu arkadaş. Ne diyor? Saat diyor Fenerbahçe'den saat 22'de itibariyle başka türlü yatağa giren bir oyuncu grubu, teknik direktör ve camia olacakmış. Bununla ilgili hani şunu anlatacağım. Fenerbahçe şampiyon oldu ya da lider oldu da bizim haberimiz mi yok? Bu düdük makarnaları ne söylüyor? Onu ben size soracağım arkadaşlar, anlatacağım. Şimdi zurnanın zart dediği yere geliyoruz arkadaşlar. Barış Alper'in offside diye sayılmayan golünde görüntüyle oynamışlar. Çok net bir şekilde arkadaşlar bu görüntüyle oynamışlar. Çünkü VAR'daki Daha önce oralardan ayrılan bir takım kişiler var. Bunu bilenler, oradaki sistemin nasıl çalıştığını bilenler her zaman 1-2 saniye o çizgi çizilirken öyle ya da böyle oynanıyor diyorlar. Ve bu skandala derhal açıklamalı gelmeli. Şaibeli VAR hakemi Boterberg'e soruşturma açılması gerekiyor. Adamın umurunda değil. Adamın zaten Belçika'da şaibeli bir adam. Bundan sonra hakemliği bıraksa ne olacak? <laughs> Mamalı, mamalı varın mamalı kahramanı. Onun hayatı kurtulmuştur zaten. Boş verin. Burada da arkadaşlar ya ki öyle bir skandal şey var ki, gelişme var ki o konuda. Bakın bütün herkes hani ne diyordu? 8'de 8 bütün hakem hocaları. İşte bakın Fırat'ından Bülent Yıldırım'ına, Bünyamin'den Çulcusu'na, Zort'tan Gort'a, Çakar'dan Çakmaz'a herkes penaltı, penaltı, penaltı diye inliyorlar arkadaşlar. Ne değişir ki? Sen ne kadar penaltı dersen de burada arkadaşlar birinde ayak kalkıyor, ayak kalkmış, öbüründe bak Barış Alper'in ayağı böyle diyor. Bunu en güzel Batuhan falan çok güzel anlattılar. Bak burada da görülüyor. Bakın arkadaşlar burada ayak yerde, VAR'ın çizdiğinde ayak kalkmış yerinden. Nasıl oynamışlar değil mi görüntülerle? Burada gerçekte zaten offside, işte anlayın yani vaziyeti. Çok net bir şekilde işi bitirmişler. Bu zaten işte gördüğünüz üzere o Trio Zero ekibi, onlar bile hadiseye böyle bakıyorlar. Ve arkadaşlar burada hiç anlatmaya gerek yok. İşte birinde topuk yerde, birinde çizdiklerinde kalkmış vesaire vesaire. Burada ayağa basmalar, hiçbir şey yok arkadaşlar. Daha bunun gibi her türlü pislik puşluk ama burada offside'ımsı hareketler denip hissiyatımsı biliyorsunuz. Ondan sonra da offside'ımsı muhabbetini dillerine dolarlar ama değişen bir şey yok. Ve buraya iyi bakın arkadaşlar. Bunun hareketli hali de var. Bakın burada ne oluyor? Nereye gidiyor? Nereden nereye geliyor? Şimdi hadi bakalım zurnanın zart dediği yere gelelim. Bazı çok enteresan tespitler var. Onları bir pay gösterelim hemen hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde gösterelim ve bu rezalete, sohbete noktayı koymuş olalım. Burada gördüğünüz üzere işte kolla yapılan müdahale, burada elle kolla yapılan müdahale ama hiçbir şey yok. Burayı zaten
Çime basık şekilde olduğunu görüyoruz.
bakın burada arkadaşlar.
Top Galatasaraylı oyuncudan VAR çizgisinde Hataysporlu oyuncunun kramponu havadayken gerçekte ise çime basık şekilde olduğunu görüyoruz. Top Galatasaraylı oyuncudan çıktıktan sonra Hataysporlu oyuncunun kramponu VAR'da çizilen gibi duruyor.
Videoyu yavaş oynatınca bu net şekilde gözüküyor. Dolayısıyla çizilen VAR çizgisi yanlış, gol geçerli olması gerekirdi. VAR çizgisinde Hataysporlu oyuncunun kramponu havada.
Evet arkadaşlar, VAR çizgisi yanlış ama gol geçerli. Yok arkadaşlar, böyle bir dünya yok ama bunlar var. Bunlar istediklerini istedikleri şekilde yapıyorlar. Kime anlatacaksın derdini, kime söyleyeceksin? Orada oturtulan adam zaten talimatla oturtuluyor. Böyle yapacaksın diyor. Zaten bir offside'da da işte 2 saniye, 1 saniye önde arkada şu kadar bu kadar ayakkabıyla oyna, kramponla oyna, onunla oyna, bununla oyna. Burada da arkadaşlar verilmeyen penaltılar ve bu Nihat falan bunlar kudurmuşlar zaten ama en güzelini Batuhan anlatıyor.
Çekiyoruz, helal olsun. Yine dünyadaki, yine bu arada tebrik ediyorum. Her şeyde ilkiz. Yine her şeyin başını çekiyoruz, helal olsun. Yine dünyadaki hangi işle ilgili mesela kalem. Kalemin en kötüsünü almakta yine bir numarayız. Mesela futbol topu hemen patlayanını almakta bir numarayız. Oyuncu çok para verip en kötüsünü almakta bir numarayız. Ya kardeşim bir tane yabancı var hakemi getirmişsiniz. Ya kanka adam Anderlecht maçını yönetmiş. Adamın yönettiği maçı VAR hakemiymiş ya, yönetmemiş bile. Adam Anderlecht maçında VAR koltuğuna koymuşlar. Maçı tekrarlatmışlar. Ya bu kadar skandal bir hakem. Bunları nereden buluyorsunuz ya? Merak ediyorum ya. Bunlar kim? Akraba mı? Arkadaşınız mı? Bir söyleyin de bilelim ya. Ya sen dünyanın en yüz karası adamın koymuşsun ya şeye VAR'a. Abi biz bir şey düzeltelim diyoruz. İyice ne bok oluyor ya. Ya nereye tutsak elimizde kalıyor. Kurban olayım ya, bir şey soruyorum sadece. Nereden buluyorsunuz bu kadar rezilleri, bana birisi çıksın açıklasın. Yine bu arada tebrik ediyorum.
Açıklanacak bir şey yok arkadaşlar. Açıklanacak hiçbir şey yok. Skandal, rezalet. İşte bunu da gördünüz. Burada zaten çok net bir şekilde yine her şey anlatılıyor. Bakın. Görüyorsunuz. Çekim, mekim büyütülmüş halde dairelere alınmış, yapanlar yapmışlar. Ayak uçları nerede, ne değil, nasıl olduğu çok net bir şekilde görülüyor arkadaşlar. Diyecek hiçbir şey yok. Anlatacak hiçbir şey yok. Adamlar böyle istiyorlar, böyle kurgulamışlar, böyle yapmaya karar vermişler. Yapacaklar arkadaşlar. Burada yine aynı şey, burada aynı rezalet. Al birini, vur diğerine. Neyse arkadaşlar, şimdi tüm zamanların en rezalet VAR uygulaması şu anda Türkiye'de ve Galatasaray üstünde denendi. Gol verilmedi. Bariz gol. Bence Barış Alper'in attığı golde en ufak bir şekilde offside diye bir şey yok. Burada zaten nasıl oynandığını, ne olduğunu anlatanlar bir güzel anlatıyor arkadaşlar. Ben de bu rezaleti sizlerle paylaşma gereği duydum.
Dünyanın en skandal VAR kararını tabii ki işin içinde yapı yalı tezgahı olunca bu iş böyle oluyor. Bakalım Galatasaray bunun önlemini nasıl alacak? Bundan sonra neler olacak? Hep birlikte görüyor olacağız değerli kardeşlerimiz. İki sohbet daha çekeceğim. Bir, herhalde Galatasaray 2 puan kaybetti. Birileri lider oldular ya da şampiyonluğu garantileyecek duruma geldiler. Düğün bayram sevinç gösterisi içerisindeler. Bir de bir adamın başkanlığı varken Galatasaray'ın şampiyonluğu herhalde hayal olacak gibi geliyor. Çünkü birileri Galatasaray bu sene şampiyon olamayacak diye and içtiler. Göreceğiz. Bunları anlatacağım. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşımı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalınız.